Bu videoda Venom'un 3. filminde göreceğimiz Lizard ve Venom arasında gerçekleşebilecek olan olası bir mücadelede kimin nasıl kazanacağını açıklamak istiyorum. Venom ve Lizard, Spider-Man serisinin en önde gelen düşmanlarıdır. Karakterlerin yetenekleri birkaç konuda benzer şekilde gösterilmiş olsa da Venom ve Lizard arasında olası bir karşılaşma olması da oldukça mümkündür. Çünkü Sony Spider-Man vs. Sinister Six filmi üzerinde çalışıyor. Eğer Venom evreninde Dr. Connors'ı göreceksek ileride onun da Lizard'a dönüşmesi kaçınılmazdır. Çünkü Sony Spider-Man Universe'de bir Sinister Six toplanıyor ve ekibi 6'ya tamamlamak için evrende bulunan bütün karakterleri değerlendireceklerdir. Evet, Dr. Connors'ın kaza geçirmesine belki de daha yıllar var çünkü Peter Parker henüz küçücük çocuk. Peki olası bir mücadelede Lizard abimizin Venom karşısında kazanma ihtimali olabilir mi? Eğer bu sorunun cevabını merak ediyorsanız ve içeriklerimin devamının gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Do you feel me? What the hell are you? We are Venom.
Öncelikle Lizard'ın güçlerinden ve özelliklerinden başlayalım. Lizard, insan evriminin bir parçası olduğunu düşünen süper gelişmiş bir mutanttı. Peter Parker'ın örümcek adam olmasıyla birlikte kendini iyileştirmenin formülünü bulan Dr. Connors sayesinde ortaya çıkmıştı. Karakterin güçlerine gelecek olursak Lizard kas gücü olarak Spider-Man'den çok daha üstündür. Yani tonlarca ağırlığı zorlanmadan kaldırabilir. Her ne kadar çevik ve hızlı bir karakter olsa da Spider-Man kadar küçük olmadığı için onu yakalayamıyordu. Lizard'ın sahip olduğu en büyük özelliği ise hızlı iyileşme faktörüydü. Zaten Dr. Connors'ın böyle bir serum geliştirmesinin sebebi kendini tedavi etmekti. Evet, Lizard'ın derisi kurşun geçirmez değildir. Hatta kolay bir şekilde hasar alabilir. Ancak kertenkele DNA'sının geliştirilmesiyle birlikte aşırı derecede hızlı iyileşen bir canavara dönüşmüştü. Yani Deadpool ve Wolverine'den bile en azından 30 kat daha hızlı iyileşiyor diyebiliriz. Eli parçalansa bile yeniden çıkıyor ve bu sadece saniyeler sürüyordu. Böylesine hızlı iyileşebilen bir karakterin yenilmez olmasına bence şaşırmamak lazım. Zaten panzehiri bulunmasaydı Spider-Man'in Lizard'ı teke tek mücadelede yenmesi imkansızdı. Lizard genel olarak bir mutasyon sonucu ortaya çıktığı için onun da Spider-Man'den yapısal anlamda pek bir farkı yok. Kavrayıcı kuyruk ve keskin pençelerin yanında Lizard hala çok zeki bir karakterdi. Ancak Spider-Man 2 oyununa göre konuşacak olursak Lizard'ın çok da akıllı olduğu söylenemez. Lizard'ın oyun formuna göre konuştuğumuzda Venom'u zayıflatacak seviyede sonik kükremeye sahipti. Keşke oyunda Venom'un gerçek formuyla Lizard arasında bir dövüş izleme şansımız olsaydı. Ama merak etmeyin dostlar, bu video içerisinde oyundaki formları içinde olası bir karşılaşmaya değineceğim. Şimdi gelelim Venom'un sahip olduğu güçlere. Öncelikle Venom tek başına zayıf ve güçsüz bir simbiyottur.
Ancak herhangi bir canlı ile birleştiği anda onu geliştirip kendisiyle kaplar ve son derece güçlü bir hale gelir. Venom yaraları iyileştirme ve tedavi etme özelliğine sahiptir. Konakladığı bedeni süper güçlü yapabileceği gibi istediği takdirde onu öldürebilir. Kas gücü anlamında Venom hem Spider-Man hem de Lizard'dan çok daha güçlüdür. Yani Venom'un kaldırma kuvveti Lizard'a göre 5 kat daha büyüktür. Zaten Venom ve onun gibi olan simbiyotların deli gibi gücü var ama zaafları yüzünden biraz geride kalıyorlar. Bu zaaflarsa alevli silahlar ve sonik çığlıklar diyebiliriz. Sinematik evrende Lizard'ın böyle bir gücü olmasa da Venom'a zarar verebilirdi. Doktor Connors'ın amacı Venom simbiyotunu ortadan kaldırmak olursa yanına ona göre mühimmatlar alabilir diyecekler de illaki olacaktır. Ama böylesi bir durumda şartları eşitlemek için Venom'un da Lizard'ı durdurması gerektiğini düşünelim. Yani kovan bilgisi sayesinde Venom Lizard'ı insan formuna dönüştürecek panzehiri bularak o da kazanabilir. Bu yüzden rastgele formlarda kapıştıklarını varsayıyoruz. Lizard, Venom'un darbelerine rağmen kesinlikle yara almayacaktır ve alsa bile mutlaka iyileşecektir. İşte bu yüzden Venom'un sahip olduğu kas gücünü kullanarak Lizard'ı bayıltması gerekecek. Çizgi romanlarda bu ikisi arasında gerçekleşen ilk kavgada Venom başta zorlansa bile Lizard'ın işini bitirmişti. Yani kas gücü üstünlüğü sağlayarak kertenkeleyi bayılttı. Böylesi bir durumda Venom'un kas gücü olarak ilk roundu kazandığını düşünüyorum. İkinci rounda gelecek olursak Venom simbiyotu eğer Lizard'a bulaşacak olursa onu ele geçirebilir. Yani onu kontrol eder ve gerçekten zorlarsa Connors'ın mutasyona uğrayan hücrelerini tamamen bozar. Sonuç olarak Venom tüm konak bedenlerini yapabileceği gibi Lizard'ı da kolay bir şekilde öldürebilir. Sinematik evrende Venom'un kazanabileceği iki olasılık var. Gameverse'e gelecek olursak burada karakterler çok daha güçlüler. Lizard sinematik evrendekinden daha büyük olmasına rağmen Venom'un gerçek formu da olağanüstü güçlü bir karakterdi. Her ne kadar Venom sonik ses çığlığından etkileniyor bile olsa bu formunda alevli silahlara karşı dayanıklılığı vardı. Zaten Venom sadece sesle öldürülebilseydi 2 saat anti-Venom kostümüyle uğraşmazlardı. Bir gezegeni ele geçirebilecek ve kaplayacak kadar güçlü bir simbiyottu. Evet, belki Lizard'a karşı ilk başta zorlanmış gibi gösterebilirler ancak daha sonra Venom'un onu öldürmesini sağlarlardı. Oyundaki Venom gerçekten çok omnipotence bir karakter. Yani filmlerde izlediğimiz Venom'a pek benzemiyor. Biliyorsunuz ki Venom'un 3. filminin fragmanında Venom'un uçaktan atladığı bir sahne vardı. Oyuna göre konuşacak olursak Venom'un çok üst düzey formlarında kanatları falan vardı. Aynı zamanda fragmana baktığımızda uzaydan sürekli bir şeylerin geldiğini göstermişlerdi. Eğer film içerisinde oyunda gördüğümüz bu kalıntıya benzer bir şey gelecek olursa Venom da kendisini aynı şekilde geliştirebilir. Yani bildiğimiz anlamda kanatları çıkar. Dolayısıyla bu uçak sahnesini gördükten sonra yeni gelecek olan filmde Venom'un çok daha güçleneceğini düşünebilirsiniz. Çünkü simbiyotların dünyayı istila etmek için bu kalıntıya ihtiyaçları var. Yani bu noktada Sony'nin oyunda kullandığı senaryonun bir benzerini filmde kullanacağını düşünüyorum. Şimdi zeka olarak Venom zaten Lizard'a üstünlük sağlıyordu. Sadece Venom Let There Be Carnage'ın başlangıç sahnesini bile izlerseniz Venom'un süper zeki bir yaşam formu olduğunu anlarsınız.
Karakter süper bilgisayar gibi çalışıyor ve onun seviyesine ulaşmak zaten imkansız. Kas gücü anlamında ise uzuvlarını çıkarabiliyordu ve bunun gibi becerileri yeni filmde daha da geliştirildi. Yani bu noktada Venom Lizard'ın içinden geçecek kadar güçlü. Ve sizlere Venom'un simbiyotik özelliklerinden bahsetmiştim. Bulunduğu bedenden ayrılmadığı sürece Venom yenilmezdir. Venom'u bulunduğu bedenden ayırmak için ya çok kuvvetli bir frekans kullanmaları gerekiyor ya da Riot gibi bir simbiyotik olmak lazım. Aksi takdirde bu simbiyotu konakladığı bedenden ayırmak gerçekten imkansız. Ancak bu noktada sizlere şöyle bir bilgi verebilirim. Oyunda gördüğümüz Lizard sahip olduğu yetenekler sayesinde film evreninde gördüğümüz Venom'u yenebilirdi. İkinci filmde Carnage'ı nasıl yendiklerini hatırlamışsınızdır. Sonic ses patlaması yüzünden konakladığı bedenden ayrılmıştı. Oyundaki Lizard'ın Venom'a göre üstün olması zaten çok normal bir durum çünkü oyundaki karakterin güç seviyesi inanılmaz derecede yüksekti.
Time for your medicine.
Ancak bunun dışında konuşacak olursak çizgi romanlarda, filmlerde ve oyunlarda Venom her zaman Lizard'dan çok daha güçlü ve üstün bir karakterdir. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.